Nasrettin Hoca bir gün dostlarına ben ölecek miyim diye sorar. O nasıl soru öyle? Biliyorsunuz ki herkes ölecek der dostları. Peki der hoca merhum. Benim cenaze namazımdan sonra hoca efendi size nasıl bilirdiniz diye soracak. Bu soruya ne cevap vereceksin? Biraz alaylı, gülerek şöyle cevap verirler. Aman be hocam, nasıl cevap verebiliriz ki? Tabii ki iyi biliriz diyeceğiz derler ama bunun üzerine hoca efendi şöyle der. Yahu dostlar, madem öldüğümde iyi biliriz diyeceksiniz. Bunu ben yaşarken yüzüme karşı söylesenize. Hoca merhum öyle diyerek önemli bir gerçeğe işaret etmekte. Yüreğimizdeki sevgiyi dile getirme konusunda yeterince rahat değiliz. Sevgimizi dile getirmenin doğru olmadığı gibi bir anlayışa sahibiz. Olaylara her zaman olumlu yönden bakmayı öğrenmeli. Sevdiğimizi sevdiğimiz kişinin yüzüne söylemeliyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz bir kimse din kardeşini severse sevdiğini o kimseye söylesin buyurmuştur.